Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda arkadaşlar. Polinomlar sayfa üç yüz elli yedi üç yüz elli sekizdeyiz. Yukarıdaki santim cinsinden bazı ayrıt uzunlukları verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki kabın içindeki suyun yüksekliği x eksi iki santimdir. Kabın içindeki suyun tamamı taban alanı üç x kare artı üç x eksi otuz altı santim olan dik dairesel silindire boşaltılıyor. Buna göre son durumda silindirdeki su yüksekliğine eşit olan ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi canlarım biz şöyle bir işlem yapacağız. Bunun hacmini hesaplayacağız. Bunun hacmi taban alanı x kare eksi dokuz çarpı üç x artı on iki. Tabii ki ne olacak? Bir de yüksekliği x eksi iki. Silindirin hacmi de aynı mantık. Buradaki prizmaların hacmi de aynı mantık. Ne o? Taban alanı çarpı yükseklik güzel insanlar. Şimdi bu neye eşitmiş? Buranın taban alanı üç parantezinde x kare artı x eksi on iki çarpı h. Şimdi dikkat ederseniz biz buradaki ifadeleri bir düzenleyelim. X kare artı x eksi on iki, x'e x yazalım. Şurası da dörde eksi üç olsun. O zaman son durumda şöyle hemen buraya yazalım. X kare eksi dokuzu x eksi üç çarpı x artı üç şeklinde yazdım. Geldim buraya üç parantezinde sonra x artı dört yazdım. Ve en son buraya x eksi iki değerini yazdık. Eşittir. O zaman üç tane h'ını yazdık yine buraya. Burası x artı dört ile x eksi üçün çarpımı oldu. Canlarım dikkat. Buradaki üç buradaki üç ile gitti. X artı dört x artı dört ile gitti. X eksi üç x eksi üç ile gitti. Sonuç olarak ne kaldı? Şuradaki ifade kaldı. O zaman x artı üç çarpı x eksi iki benim h yüksekliğime eşit. O da dağıttığın zaman x kare gelir. Dağıttın eksi iki x oldu. Dağıttık şuradan artı üç x geldi. Ve en sonunda eksi altı çıktı. O zaman h eşittir x kare artı x eksi altı geldi. Cevabım ne çıktı? B şıkkı çıktı güzel insanlar. Geçtik ikinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Kısa kenarı x santim, uzun kenarı y santim olan dört eş dikdörtgen yukarıdaki gibi büyük dikdörtgen şeklinin içerisine yerleştiriliyor. A, B, C, D noktaları da doğrusalmış. Buna göre kahverengi bölgelerin alanları toplamını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi canlarım önce şuna bakacağız. Biz buradaki tüm alandan ne yapacağız? Tabii ki dört tane mavinin alanını çıkarttığımız zaman işlemi bitireceğiz. O zaman tüm alanı bulmak için mecburen bunların ayrıtlarını bilmek zorundayız. Şurası farkındaysanız yine y kadar, şurası da x kadar. O zaman bunun uzun kenarı ne olacak? X artı iki y gelecek. Şimdi kısa kenarı hesaplayalım. Canlarım dikkat. Şurada A, B, C, D noktaları bak farkındaysanız doğrusal demiş. O zaman şurası da x, burası da x, burası da y. O zaman bunun n'i dediğimiz ifadede ne gelecek? Şurada hemen yazalım. N dediğimiz ifade iki x artı y geldi. O zaman alanı hesaplarsak x artı iki y'den biz ne yapacağız? Tabii ki iki x artı y'yi çarpacağız.
Ondan dört tane mavi alanı çıkaracağız. Yani x y'yi çıkardık. Şimdi canlarım dağıtırsak buradan ne gelecek? iki tane x kare. Dağıtırsak artı xy geldi. Artı dört tane xy geldi. Ve en son olarak şuradan iki tane y kare çıktı. Eksi dört xy değeri geldi mi? Geldi. Dikkat, dört x y'ler birbirini götürdü. O zaman sonuç olarak iki x kare artı xy artı iki tane y kare bizim sonucumuz olacak. Cevabımız hangi şık arkadaşlar? iki x kare iki y kare artı xy A şıkkı geldi. Geçtik üçüncü sorumuza. Px bir polinom olmak üzere P A eşittir sıfır eşitliğini sağlayan, şurayı sağlayan ifadeye A sayısına bu polinomun sıfırı, diğer bir ismi kökü, diğer bir ismi çarpanı denir. Px eşittir x kare eksi dört, Qx de P bileşke Px eşitlikleri veriliyor. Buna göre sayılarından hangileri Qx polinomunun sıfırıdır? Şimdi ben ne yapacağım? Önce P bileşke Px'i bulacağım. Yani P'de x gördüğüm yere x kare eksi dört yazacağım. O zaman x gördüğüm yere x kare eksi dört yazarsam onun karesi eksi dört. Bunu ne yapacağım? Tabii ki sıfıra eşitleyeceğim. Çünkü sıfırı bulmak istiyorum. Şimdi buradan sonra dördü karşıya attım. X kare eksi dördün karesi eşittir dört, yani ikinin karesi. O zaman canlarım ben bunu ne yapacağım? X kare eksi dördü bir ikiye eşitleyeceğim. Kuvvetim çift olduğu için bir de tabii ki kime eşitleyeceğiz? X kare eksi dördü eksi ikiye eşitleyeceğiz. Buradan x kare eşittir altı gelir. Buradan ise x kare eşittir iki gelir. Bunu sağlayan değer biri kök ikidir. Diğeri ise eksi kök ikidir. Burayı sağlayan değer biri altıdır. Pardon, kök altı, kusura bakmayın. Diğeri ise eksi kök altıdır. O zaman kök altı bunun kökü, sıfır değil, iki değil. Bunu sağlayan sadece yalnız bir şıkkıdır. Yani A şıkkı canlarım. Geçtik dördüncü sorumuza. Bir kenarının uzunluğu A santim olan kare şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi üst üste iki kez katlanarak bir kare elde ediliyor. Daha sonra elde edilen karenin şekildeki köşesinden hipotenüs uzunluğu iki B santim olan ikizkenar dik üçgen biçimindeki kısmı kesilip atılıyor. Şimdi kalan kısım ile ilk haline getirildiğinde kağıdın ön yüzünün alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi çok tatlı bir soru arkadaşlar. Biz önce ne yapalım? Bu katlanmış şekli eski haline getirelim. O zaman ne yapacağız? Yukarıda şöyle bir şekil oluşacak. Hemen şöyle geldik. Şöyle bir şey oldu. Tamam mı? E bunun aynısından bir de yan tarafta bunun kopyası olacak. Şöyle yine baktığımız zaman canlarım ne olacak? Şöyle bir baklava dilimi ortada boşalacak. E peki güzel insanlar, bizden istenen yer şurada kırmızıya boyadığım kısım aslında. E peki şuranın alanı A olduğu için, burası da A olduğu için A kare geldi. E peki güzel insanlar, şurada hemen birleştirdiğimde burası iki B, şurası iki B olduğu için şu üçgenin alanı iki B çarpı iki B bölü iki ama iki tane eş olduğu için şurada bir de çarpı iki olacak. E canlarım şuradaki ikiler birbirini götürecek.
O zaman a kare eksi dört tane b kare bizden istenen cevap gelecek. Yani C şıkkı çıkacak. Geçtik beşinci sorumuza. Px polinomu ve Qx polinomu verilmiş. Bu polinom buradaki Qx polinomuna bölünüyor. Bu bölümden elde edilen kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Önce bir Px polinomunu bulmaya çalışalım. Px polinomu farkındaysanız dikkat edin, birden ona kadar olan terimler olduğu için toplam on tane terim var. O zaman on tane x geldi bir kez. Ayrıca birden ona kadar olan sayıların toplamı, o da son terim çarpı onun bir fazlası bölü iki. O zaman bizim aradığımız Px polinomu ne geldi güzel insanlar? on x artı elli beş çıktı. Şimdi biz ne yapacağız? Burada Qx polinomu zaten direkt bariz belli. üç x artı altı. Biz burada ne yapıyormuşuz? Qx'e bölüyormuşuz. E bölüm yaparken ne yapıyorduk? Bunu sıfıra eşitliyorduk. O zaman üç x artı altı eşittir sıfır. üç x eşittir buradan eksi altı. Aradığın x değeri kaç geldi? Eksi iki. Şimdi x'i eksi iki bulduktan sonra x gördüğümüz yere eksi iki yazacağız. Yani bizim kalan dediğimiz ifade p eksi iki. on çarpı eksi iki artı elli beş. Sonuç olarak ne gelecek? Eksi yirmi artı elli beşten sonuç otuz beş. Yani E şıkkı çıkar güzel insanlar. Geçtik altıncı sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Baş katsayısı dört olan ikinci dereceden bir Px polinomu P üç eksi P bir otuz altı eşitliğini sağlıyormuş. Buna göre P iki eksi P sıfır değeri kaçtır? Şimdi güzel insanlar, bizim bir polinomumuz var ve bu polinom ikinci dereceden. Ayrıca baş katsayısı da dört. O zaman dört x kare. Sonra geldim buraya ax yazdım. Sonra da geldim b yazdım. Şimdi önce üç yazalım, sonra da bir yazalım. üç yazarsak üçün karesi dokuz. Burası otuz altı yaptı. üç a artı b eşittir. Ne olacak arkadaşım? Burası bizim P üç değerimiz olacak. Şimdi yine aynı mantıkla bir yazarsak dört artı a artı b dediğin ifadede P bir olacak. Biz buradan bunu çıkaracağız. Çıkardığın zaman burası otuz iki olur. Şurayı çıkarttığın zaman iki a gelir. B'ler birbirini götürür. P üç eksi P bir gelir. E şimdi P üç eksi P biri bize soruda kaç vermiş? otuz altı vermiş. otuz iki artı iki a eşittir otuz altı. iki a buradan dört. A değeri kaç çıktı? iki geldi. Şimdi A'yı iki bulduk. Ama B değerini hemen buradan bulabiliyor muyuz? Bulamıyoruz. E biz ne yapacağız? Soru kilitleniyor mu? Hayır. Çünkü büyük bir ihtimal burada istenen yerde B'ye gerek kalmayacak. Şimdi bakalım P ikiye baktığımız zaman ne olacak? iki yazarsak dört. Sonra burada dört ile çarparsan on altı. Artı iki a artı B yaptı. Şimdi geldim sıfır yazdım. sıfır yazdım, bu gitti. Bu gitti. Sadece B kaldı. E şimdi bak dikkat ettiniz mi işte? Dediğim şey çıktı. B'ler birbirini götürdü. Hiç bulmama gerek kalmadı. O zaman on altı artı iki çarpı ikiden cevap yirmi gelir. Yani C şıkkı çıkar güzel insanlar.
Geçtik yedinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Px üçüncü dereceden bir polinom olmak üzere p eksi dört sıfırmış. Yani bunun bir kökü x eşittir eksi dörtmüş. Px eksi üç polinomunun sabit terimi sıfırmış. Şimdi bunun sabit terimini bulurken x yerine sıfır yazıyoruz ya. P eksi üç buradan sıfır geldi ya. Demek ki eksi üç de bunun bir kökü. Onu da geldik yazdık. Bak burada aslında bunu demeye çalışmış yazar. Sonra px artı bir polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan da on ikiymiş. Burayı sıfır yapan değer hemen sıfıra eşitlersem x eşittir eksi iki. Bunu geldim polinomda yerine yazdım. O zaman p eksi birde kaç geldi? on iki geldi. Px polinomunun katsayılar toplamı sıfırmış. Buraya bir yazdığın zaman P bir de sıfırmış. Şimdi bak. P bir sıfır. Sonra P eksi dört sıfır. Sonra bir de P eksi üç sıfır. E gelin biz bu polinomu yazmaya çalışalım. O zaman Px polinomu üçüncü dereceden, kökleri de bunlar olduğu için baş katsayısını bilmiyorum. Artı bir olduğu için ben buraya zıt işaretlisini yazacağım. Eksi dört olduğu için zıt işaretlisi artı dördü. Buraya da x artı üçü yazdım. E peki hocam a'yı nereden bulacağız? A'yı tabii ki şuradaki bilgiden bulacağız. Eksi bir yazarsak buraya, eksi bir yazarsan eksi iki olur. Burası artı üç olur. Burası da artı iki olur. Sonuç olarak on iki çıkar. Peki eksi on iki tane a eşittir on iki ise a buradan kaç gelir? Eksi bir gelir. Şimdi a eksi bir ise P ikiyi bulacağız. P iki eşittir. Eksi bir çarpı iki yazarsam bir. iki yazarsan altı, iki yazarsan beş. Cevap da eksi otuz. Yani A şıkkı çıkar güzel insanlar. Geçtik sekizinci sorumuza. Her birinin en yüksek dereceli teriminin katsayısı bir olan üçüncü dereceden gerçel katsayı Px ve Qx polinomları için üç ve sekiz ortak köklerdir. Px eksi Qx polinomu x eksi iki ile bölündüğünde kalan altı olmaktadır. Buna göre Q bir eksi P bir değeri kaçtır? Şimdi canlarım burada üçüncü dereceden polinomlar yazacağız ve üç ve sekiz de ortak kök. Geldim hemen şöyle bir şey yazdım ve en yüksek dereceli teriminin katsayısı da yani baş katsayısı da bir ya. Buraya bir yazmamıza gerek var mı? Yok. O yüzden şunu bir silelim. Şimdi gelin polinomları oluşturuyoruz. üç kök o zaman x eksi üç, sekiz kök x eksi sekiz ve üçüncü derece olduğu için mecburen bir kök daha olacak. Buraya geldim x eksi a yazdım. Şimdi bu benim px polinomu. Sonra geldim qx'i yazıyorum. O da yine aynı mantıkta. X eksi üç çarpı x eksi sekiz çarpı x eksi b şeklinde yazdık. Şimdi px eksi qx polinomu x eksi iki ile bölündüğünde kalan altıymış. E ben bunu sıfıra eşitledim. Buradan ne geldi? iki geldi. Bunu yerine yazdım. O zaman P iki eksi Q iki dediğin değer kaç oluyormuş? altı. Şimdi bak ne yapacağım? Hemen şu hamleyi uyguluyorum. X yerine iki yazıp taraf tarafa çıkarıyorum. O zaman buradan P iki eksi Q iki geldi. iki yazarsan şurası eksi bir. iki yazarsan burası eksi altı. iki yazarsan bura iki eksi a. Dikkat! Burada altı ortak, burada altı ortak. Bak çünkü sonuçta aynı şeyi burada yazacağım ya. altı parantezinde iki eksi a gelecek.
Dikkat edin, çıkarma yaptığım için sonra iki eksi b'yi çıkarmadan eksi iki artı b yapacağım. Şurası bizim için önemli. Burayı tekrar anlatmak istiyorum. Bak iki yazdığım zaman bura altı geliyor. iki yazdığımda bura altı geliyor. altı parantezini aldım. Buradan iki eksi a geldi. Ama burada çıkartma olduğu için artı iki eksi ikiye eksi b artı b'ye dönüştüm. Peki canlarım şurası kaçtı? altı idi. Eşittir altı çarpı şurada ikiler birbirini götürdü. B eksi a çıktı mı çıktı. Buradan b eksi a değeri kaç geldi? bir geldi. Şimdi bizden ne istiyor? Q bir eksi P biri istiyor. Bak dikkat. Q bir eksi P biri. O zaman bu sefer Q x'i üstte yazalım. Buna ne gelecek? X eksi üç çarpı x eksi sekiz çarpı x eksi b gelecek. Şuna dikkat edin. Önce Q x'i yazdım. Şimdi P x'i yazarsam o da canlarım x eksi üç çarpı x eksi sekiz çarpı x eksi a geldi mi? Geldi. Şimdi biz ne yapacağız? Burada bu sefer bir yazıp çıkaracağız. O zaman Q bir eksi P bire baktığım zaman ben buraya bir yazarsam ne olur? Buraya eksi iki. bir yazarsam bura eksi yedi. O zaman on dört geldi. Bak on dört parantezinde, çünkü aşağıdan da on dört gelecek. bir yazdığımda bir eksi b geldi. Burası bir eksi a ya. Eksiyle çarptığım için eksi bir artı a'ya dönüşecek. E sonuç olarak ne gelecek burası? on dört parantezinde bir eksi biri götürdü. A eksi b geldi. E ben şimdi b eksi a'yı bir bulduysam a eksi b de eksi bir. Çünkü bunun neyi? Toplama işlemine göre tersi. Cevap o zaman eksi on dört gelir. Cevabım da Erzincan çıkar güzel insanlar. Geçtik dokuzuncu sorumuza. Px ve Qx polinomları veriliyor. Bu iki polinomun birer kökleri ortak ve Px polinomunun kökleri eşit olduğuna göre K M çarpımı kaçtır? Şimdi arkadaşlar Px polinomunun kökleri eşitmiş. Yani bunun iki tane kökü var. x bir ve x iki. Bunlar birbirine eşitse bunun ikinci dereceden bir denklem olduğu için deltası sıfıra eşit. Gelin deltayı sıfıra eşitleyelim. B kare eksi dört A C. B kare on altı eksi dört çarpı A'sı kaç? bir, C'si kaç? K. O zaman bu sıfıra eşitse on altı buradan eşittir dört K. K değeri kaç geldi? dört geldi. O zaman Px polinomunu tekrardan yazdım. Ne olacak? X kare eksi dört x artı dört geldi. Şimdi ben bunu sıfıra eşitleyerek köklerini bulayım. X'e x yazdık. Eksi ikiye eksi iki yazdık. X buradan iki çıktı mı? Çıktı. Peki güzel insanlar, neye dikkatimizi çekiyor? Bunun kökü aynı zamanda bunun köküymüş. O zaman iki yazarsam dört artı dört artı m eşittir sıfırdan. M buradan kaç gelir? Eksi sekiz. E bizden istenen şey K ile M'nin çarpımı. O zaman bu iki değeri çarptığın zaman eksi otuz iki gelir. Cevabım D şıkkı çıkar güzel insanlar.
Geçtik onuncu sorumuza. K M N pozitif tam sayılar. Burada bir P X polinomu verilmiş. Bu polinomunun katsayılar toplamı kaçmış? otuz olduğuna göre K M N toplamı kaçtır? Şimdi katsayılar toplamı x yerine bir yazılarak bulunuyordu. O zaman bir artı k çarpı iki artı m çarpı buradan bir artı n geldi mi? Geldi. Burası otuzmuş. E şimdi bunlar zaten pozitif tam sayıysa bir tane içinde kesinlikle en az üç çarpan olacak. O zaman ben üçü yazdım. Yazdıktan sonra geri on kaldı. E mecburen bir yazdığın zaman ikiden de büyük olacak. Burası üç, iki, beş şeklinde ayrılacak. Başka da bir çarpım olmaz. O zaman gelin yapacağımız şey bunu ikiye eşitleyelim, bunu üçe eşitleyelim, bunu beşe eşitleyelim. Çünkü K M N'nin hangi sayı olduğunun hiçbir önemi yok. O zaman bir artı K eşittir iki ise K buradan kaç geldi? bir geldi. Peki iki artı M eşittir üç ise M buradan kaç geldi? bir geldi. Peki bir artı N eşittir buradan beş ise N buradan kaç geldi? dört geldi. K M N toplamı dört, beş, altı gelir. Güzel insanlar, cevabımız da C şıkkı çıkar canlarım. Geçtik on birinci ve bizim son sorumuza. Yatay kenarları altı santim ve düşey kenarları iki santim olan dikdörtgen şeklindeki karton aşağıdaki gibi kesilerek üçgensel bir bölge elde ediliyor. Oluşan üçgensel karton içinden aşağıdaki gibi yatay kenarların uzunluğu x santim olan bir dikdörtgen kesilerek çıkarılıyor. Buna göre A B C'de dikdörtgensel bölgesinin alanını santimetre kare cinsinden veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi canlarım sorumuz aslında çok tatlı bir benzerlik sorusu. Şöyle bir yorum yapacağız. Bizden bu sarı bölgenin alanını istiyor mu? İstiyor. O zaman A çarpı X'i bulmak zorundayız. Şimdi ne yapacağız? Hemen buradan aşağı bir tane diki attık. Sonuçta burası tam dikdörtgenin neydi? Kısa kenarıydı. O zaman burası da A olduğu için toplam burası iki olduğu için şuradaki kısma iki eksi A kaldı mı? Kaldı. Şimdi canlarım şuradaki hemen kırmızıya boyadığım yer burası da x santim ve şuradaki tamamı ise altı santim. Şimdi benzerliği uygulayalım şu üçgende. Mavi ile çizdiğim şu büyük üçgende benzerlik uyguluyorum. iki eksi a'nın tamamına oranı. iki eksi a'nın tamamına oranı iki eşittir. Dikkat arkadaşlar, x'in tamamına oranı altıya oranına eşit. Bu iki ile bu altı sadeleşti. Buradan üç geldi. O zaman a'yı yalnız bırakırsak iki eksi x bölü üç dediğin ifade a gelir. Sonuç olarak burası altı eksi x bölü üç eşittir a çıktı mı? Çıktı. Şimdi bizden istenen şey a çarpı x'ti. altı eksi x bölü üç çarpı x. Sonuç olarak altı x eksi x kare bölü üç gelir. Yani cevabımız hangi şık gelir? Bir kez daha burayı açacağız arkadaşlar. Burayı açtığımız zaman iki x eksi x kare bölü üç geldi. Yani canlarım cevap C şıkkı oldu güzel insanlar. Böylelikle testimiz bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.